Ne yapıyorsun altını lan?
Bakıyordum.
Ne bakıyordun, yutuyordun.
Vallahi yutmuyordum.
Bırak lan altını!
Bırak!
Koynuna da soktun mu?
Sokmadım. Ya siz soktuysanız?
Durun!
Durun!
Geriye çekilin!
Çekilin!
Geriye çekin.
Ayağa kalkın!
Ayağa kalkalım!
Silkelenin!
Silkelenelim.
Silkelenmekle olmaz ya, içimizde kaçtıysa?
Kaçtıysa?
Ya kaçtıysa?
Soyunalım!
Soyunun!
Soyunalım!
Ben de sana bakacağım şimdi. Ha.
Oğlum, dur ya!
Bırak!
Dur bak!
Ötekine de
Aynı yere bakıyorum, bu tarafa da bak ya!
Şey, el oraya bak. Şey.
Gayret!
Diyor Himmet Ağa.
Bizim tarlayı sürerken Allah altın
Ha, altımıza şeye, pantolonun içine böyle bir şey girdi.
Ne girdi?
Böcek, böcek, böcek!
Ha, böcek girdi ya!
Böcekleri ayıklıyordu.
Ya ayıklıyordu.
Bu ne? İşte böcek!
Aa, aa bu böceğin girdi.
Allah Allah! Hadi giyinin de gelelim.
Giyinelim.
Bırak lan onlara!
Of!
Hayret, ne yapıyorsun? <laughs> Güleşiyoruz da ben hep yenerim bu salağı. Bak günde.
Biz hep böyle güleş tutarız kardeş kardeşe. Gel lan gayret.
Pes mi lan? Pes et!
Himmet ağa hep yener beni.
Ay, dur.
Buraya bakın, bu Behçet'in oğullarında bir hal var.
Yok canım, güleşiyorlardı.
Hiçbir güreş görmedik lan, İstanbul'a gidince tozuttu hepsi.
Aha geliyorlar.
Tayfedekiler bize bakıyor, amanın altınları çaktırmayalım.
Şunların hallerine bakın. <laughs> Güreş ne oldu güreş?
Ne olacak canım? Yendim Saffet'i. <laughs> Nasıl atlattık enayileri?
Aa, niye erken döndünüz tarladan? Niye döndünüz lan erkende? Kimin donu lan o elinizdeki?
Benim.
Ne var o lan içinde o?
Ağabeylerim donumu çıkardılar, içine koydular.
Ne koydu?
Şey koydular. Söyleyeyim mi? Söyleyeyim de!
Söyle!
Ay! Aman Allah! Yandım Allah! Ay yandım annedim, yandım yaşam! Neredesiniz?
Kızlar! Emine! Gülsüm! Emine! Ay neredesiniz kızlar? Koşun koşun buraya gelin! Kızlar koşun!